Bu yaşlı adamın komşuları bir gün onu tutuklandığını gördüklerinde şok oldular. Üzerine oldukça düşündüler çünkü o adam yirmi yıldır onların arasında sakin bir hayat yaşayan biriydi. Fakat kırk beş yıl boyunca sakladığı korkunç bir sırrın karanlık geçmişinin peşinden gelmesiyle büyük bir şok yaşadılar. yirmi Kasım iki bin on sekizde bir polis memuru kapısını çaldı ve arabasına çarptığını iddia etti. Adam dışarı çıktığında hemen tutuklandı. O zamanlar John Arthur sakin bir hayat yaşıyordu. Evliydi, çocukları vardı ve aynı zamanda Kızılay'da gönüllü çalışıyordu. Komşuları onun tutuklanmasına oldukça şaşırdı ve çok üzülmüşlerdi. Çünkü o kadar sakin ve saygılı bir adamdı. Ancak sonradan yapılan açıklamalar Kaliforniya'daki Soğuk Vakalar Biriminin eski suçları incelemek için modern D N A analiz teknikleri kullandığını ortaya çıkardı. İlk vakada bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hırslı bir genç kız olan Leslie kaybolmuş, üç gün sonra boğulmuş olarak yol kenarında ölü bulunmuştu. Bir yıl sonra ise Stanford Üniversitesi'nde önemli bir adamın yirmi bir yaşındaki kızı benzer bir şekilde boğulmuş olarak yakın bir bölgede bulunmuştu. O zamana kadar bu iki dava da çözülememişti. Ancak yapılan D N A analizi bu suçların yetmiş dört yaşında ve Harvard, Kaliforniya'da yaşayan John Arthur Getrow'a ait olduğunu doğruladı. Fakat en büyük şok baskı altına alındığında John'un daha fazla suç itiraf etmesiydi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Almanya'da babasının Amerikan ordusunda görev yaptığı sırada işlediği bir cinayet dahi vardı. John ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve iki bin yirmi üç yılında hapishanede hayatını kaybetti.